Merhabalar. Bugün bahçeye indik kız kardeşimle. Birazcık biber toplayalım dedik akşam yemeği için. Fakat annem işten dolayı arada bahçeyi sulamayı unuttuğu için birazcık kurumuş bahçe. Maalesef. İnşallah börtü böcek yılan da çıkmaz diyelim. Biberlerimizi aldık. İki tane aldık çünkü hava o kadar sıcak ki tekrar ikindi gelip toplamaya karar verdik. Bugün annem, ben ve arkadaşı bostandan kavun toplamaya gideceğiz. Şimdi size sarı sarı kavunları nasıl topladığımızı göstereceğim. Şimdi Fatma ablanın tarlasına gidiyoruz. Oradan sarı sarı kavunlar toplayacağız. Şuradan Suriye manzaralı tarlası.
Şöyle size köyü de göstereyim. Ve organiğinden salatalık buldum. Böyle çok tatlı. Doğal. Burada kavun koparacağız ama ben nasıl koparacağımı bilmiyorum. Vallahi başardım. Alayım ya Allah bismillah. Ve kavunumuz. Resmen altın gibiler. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Topladık kavunlarımızı bu şekilde. Annem ve arkadaşı. Selam. Biraz acıktım ve patatesle yoğurt yemeye karar verdim. Bu ikiliyi karıştırayım biraz ve güzel bir lezzet çıkarayım ortaya.
Çok lezzetli oluyor ya. Ben çok seviyorum böyle patatesle yoğurdu karıştırıp yemeyi. Hoşuma gidiyor. Dedim hafif bir atıştırmalık olur. Evet. Hayır. Evet. Şaka şaka, neyse. Düzgün bir giriş yapayım dedim. Olmadı bu. Çok kötü oldu. Evet. Şimdi kız kardeşim kamera aşağı yukarı ne oluyor ya Allah için ama. Sonuçta kimse dört dörtlük yapmıyor bu işi. Değil mi? Biz de zamanla öğreneceğiz. Neyse 2 saattir burada keki çekiyorum. Zaten kız kardeşim yapmış. O da azıcık kurumuş. Neyse mecbur canım tatlı çekti yiyeceğim. <laughs> Neyse şaka maka bir yana. Az önce ben balkondaydım. Tamam, balkonu falan yıkıyorum. O arada kız kardeşimle beraber salıncağı kaldırmaya karar verdik. Dedik yerini değiştirelim. Salıncağın da altını yıkayalım. Sonra biz salıncağı götürürken ben hortuma bir takıldım. Ama ne takılma, kurbağa gibi yere bir yapıştım. Böyle bir şey olamaz. Zaten bir <laughs> kaç dakika, bir 5 dakika falan herhalde kendime gelemedim. Biz salak gibi birbirimize bakıp gülüyoruz. Birbirimize bakıp gülüyoruz. Sonra da ben kendime gelim diye bana geldi kek ısmarladı. Şu şekilde. Kuru kekini. Neyse çay soğuyacak, ben artık kaçayım yiyeyim. Ne yapacaksam yapayım. Zaten gülmekten de anlatamıyorum. Bay bayın. Benim damak tadıma hiç uymadı. Hiç beğenmedim. Hiç benlik bir kek değildi. Kesinlikle hoşuma gitmedi. Yani gördüğünüz üzere dediğim gibi hiç benlik bir kek değildi. Yani sadece en son bir parmağımı falan ısırmıştım. O kadar. Yok yok, bu kız beceremiyor ya kek mek yapmayı. Sınıfta kaldın Can. Maalesef. Bizimle değilsin. Tandırda yapılmış köy ekmeklerimiz. Annem ve teyzem yaptı. Şu şekilde. Sıcak oldukları için biraz soğumaları gerekiyor. Yoksa difrize poşetleyip koyduğumuzda yapış yapış oluyorlar.
Ya ben tandırda yaptıkları zamanı çekmeyi unuttum. Bayağı da üzüldüm. Nasıl aklımdan çıktıysa.